Kıymetli öğrencilerim, tekrardan kanalımdan hepinize merhaba. 3. sınıf öğrencilerim, bugünkü videomuz sizler için. Bu videomuzda sizlerle sevgili öğrenciler 4. ünitemiz olan 3. sınıf hayat bilgisi, 4. ünitemiz olan güvenli hayat ile ilgili tema sonu, 4. tema sonu değerlendirme çalışmalarının cevaplarını sizlerle yapma imkanı bulacağız. Kıymetli öğrencilerim, eğer videolarımız sizler için faydalı olduğunu düşünüyorsanız videolarıma beğeni atıp kanalıma abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz. Dilerseniz birinci sorumuzla başlayalım. Sevgili öğrenciler, aşağıdaki soruları okuyunuz. Doğru cevabını bulduğunuz seçeneği işaretleyiniz. Aşağıdaki trafik işaret levhasının anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Görüldüğü gibi sevgili öğrenciler, üçgen içerisinde iki tane öğrenci geçiyor. Bu gördüğünüz öğrenciler yaya geçidinden geçiyor. Dolayısıyla bu bir yaya geçidi demek isterdik. Ancak burada geçen öğrenciler olduğu için ona yaya geçidi değil. Ne diyeceğiz? Okul geçidi diyeceğiz sevgili öğrenciler. İkinci soru. Aşağıdaki çocuklardan hangisinin elektrikli cihazları güvenli kullandığı söylenebilir? Zehra, ıslak ellerimle televizyonun kumandasını kullanırım. Yanlış. Nesrin, ıslak zeminde saç kurutma makinesini kullanmam ifadesi kesinlikle doğrudur. Osman, ıslak ellerimle fişi birden çekerim ifadesi yanlıştır. Dolayısıyla Nesrin arkadaşımızı tebrik ederiz. Hangisi söylenebilir demiş zaten. 3. Tanımadığımız bir kişinin herhangi bir teklifi karşısında nasıl davranmalıyız? A. Teklifini düşünmeliyiz. Hayır. Teklifini kabul etmeliyiz. Hayır. Teklifini kabul etmemeliyiz. Kesinlikle hiç düşünmeden hem de. Dördüncü soru sevgili öğrenciler. Yandaki resimde görülen trafik ışığının anlamı aşağıdaki hangisidir? Görüldüğü gibi yeşil yanıyor ve yayalar için yandığı için ne yapabilir? Yayalar geçebilir. Yayalar durmalıdır. Hayır. Yayalar beklemelidir. Hayır. Cevap 4A. 5. Aşağıdakilerden hangisi bisiklet, kaykay, paten gibi araçlarımızı kullanırken uymamız gereken kurallardandır? Kesinlikle bisikletle, kaykayla, paten gibi araçların her birinde ne yapmamız lazım? Güvenliğimiz için kask, dizlik ve dirsek takmalıyız sevgili öğrenciler. Hiç düşünmeden cevabımızı A diyebiliriz. Sevgili öğrenciler, 6 ile devam edelim. 6. sorumuzda buradaki kavramları ne yapacağız? Yerlerine yazacağız. Yaralanma, kesik, boğulma ve zehirlenme yakın çevremizde karşılaşabileceğimiz kazalardandır. Zehirlenmeleri önlemek için ilaçlar küçük çocukların erişemeyeceği yerlere saklanmalıdır. Acil durumlarda acil çıkış kapılarını kullanmamız gerekir. Çevremizde güvenliğimizi tehdit eden bir durum olduğunda ailemizden yardım istemeliyiz. Bıçak ve makas gibi kesici aletlerle oynamamalıyız sevgili öğrenciler. Dilerseniz C bölümüyle devam edelim.
Trafik işaretleri bizi trafikte tehlikelerden korur. Kesinlikle doğru. Oyun alanı dışına kaçan topumuzu almak için peşinden koşmalıyız. Hayır. Büyüklerimizden bu konuda yardım almalıyız sevgili öğrenciler. Dolayısıyla 3. sınıf öğrenciler için bu tehlikeli bir durum olur. Yanlış diyeceğiz. Aile büyüklerimizden izin almadan başkalarının ikram ettiği yiyecek, içecek ve özür diliyorum. İkram ettiği yiyecek ve içecekleri kabul etmemeliyiz ki ifadesi doğrudur. Trafik kurallarına uymazsak kazalarla karşılaşabiliriz. Doğrudur. Yangın sırasında yangın çıkış yerlerini kullanarak dışarıya çıkmalıyız. Kesinlikle doğrudur. Duran araçların önünden geçmek tehlikeli değildir demiş. Sevgili öğrenciler, duran araçların kesinlikle görülmeyen, yani kör noktalarında olduğunuz zaman şoför sizi görmeyebilir. Dolayısıyla önünden ve arkasından ne yapmamamız lazım? Durmamalı, geçmemeliyiz. Dolayısıyla tehlikeli değildir ifadesi yanlış olur. Taşıtlara binerken ve taşıtlardan inerken taşıtın sağ tarafındaki kapını kullanmalıyız. Doğru. Yaya kaldırımı yerine taşıt yolundan yürürsek kazalarla karşılaşabiliriz. Kesinlikle sevgili öğrenciler. Yaya kaldırımı her zaman tercih edilmesi lazım. Evde yaşanabilecek kazaları önlemek için yerleri ıslak bırakmalıyız ifadesi kesinlikle yanlıştır. Olumsuz herhangi bir durumla karşılaştığımızda ulaşabilecek bir yakınımızın telefon numarasını yanımızda bulundurmalıyız ifadesi doğrudur. Sevgili öğrenciler, D bölümüne devam edelim. Burada bir bulmaca var ve bu bulmacadaki şeyler var. Trafik işaret ve levhalarının anlamları var. Dilerseniz bunları sizlerle birlikte yapalım. Şöyle ekranımızı biraz daha küçültürsek daha iyi görünecek diye düşünüyorum. Baktığımız zaman sevgili öğrenciler, şurada gördüğümüz üst geçittir. Bunun hemen tersi olan aşağı doğru inilen kısmı olan ne var? Evet, bu nedir? Alt geçittir. Sevgili öğrenciler, kırmızı yuvarlak içerisindekiler bisiklet giremez levhasıdır. Aynı şekilde sevgili öğrenciler, kırmızı içerisindeki yaya da yaya giremez. Burada gördüğünüz sevgili öğrenciler bir yaya geçidine aittir. Aynı levhanın öğrenciler için olanı ise okul geçididir. Şu gördüğümüz ise trafik ışıklı trafik cihazımızdır. Kıymetli öğrenciler, son olarak mavi yuvarlak içerisindeki gördüğümüz kişileri, insanların yaya yolunda ne yapmış olduğunu görüyoruz. Geçtiğini görmüş oluyoruz sevgili öğrenciler. Pek kıymetli 3. sınıf öğrencilerimiz, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda sizlerle 5. ünitemizin tema değerlendirme çalışmalarını yapacağız. Umarım videom sizler için faydalı olmuştur. Hepinizi çok seviyorum beni dinlediğiniz için. Hepinize teşekkür ediyorum.